Evet arkadaşlar, bugün Hüseyin abi orada görmüyorsunuz ama o sonradan plank yapacak. Şimdi Ahmet yanımda plank yarışması yapıyoruz. En çok plankta duran kazanıyor. İlk Ahmet başlasın.
Ay ben başlamayacağım.
Ama sen yeni öğrendin, sen başla.
Ben istemiyorum. Azerbaycan şivesiyle konuşacağım. O kadar Azerbaycan'a... Ya bak karıştırıyor.
Buradan Azerbaycan'a selam olsun. Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerimize selam olsun.
Evet, Azerbaycanlı dostlarımıza buradan selamlar dileyirəm. Diğer dostlarımıza da selamlar dileyirəm. Vallahi
Kars'taki dostlara da.
evet, Kars'taki izleyenlerimiz de.
Şimdi ilk ben yapıyorum.
Evet.
3, 2, 1.
Saniye. Evet arkadaşlar, başladık ayağım. 3, 4, 5 oldu. Evet, sayıcı gösteriyorum. Şöyle sayıcı. Devam ediyor. Kayahan hala planjör. Bak diyemiyorum.
Kontrol et bacağını falan. Değmesin.
Sen desene. Bir diyemiyor.
Ne diyeyim? Ne diyor?
Dokunmuyorum.
Dokunuyorsun.
Yapma.
Evet arkadaşlar, 33, 34 tane oldu.
Kolay bu ya. Ben 5 yaşımda 30 saniye yapıyordum.
Şöyle arkadaşlar. Oteldeyiz bu arada.
Evet arkadaşlar.
Winter City Otel çok tavsiye ederim.
Şu an gece 12 arkadaşlar.
Evet.
Sizin için video çekiyoruz bak.
Şöyle göstereyim saati de.
12'de sizin için içerik üretiyoruz be.
00.22 arkadaşlar. Adam yani ter döküyor. Bir dakika tuttu şu an. Şöyle. Plank, yeni plank rekoru diyebiliriz.
Çok zor. Bir dakika sonra.
Şöyle yüzünü gösterelim.
Merhaba.
Böyle kırmızılar içinde.
Aa!
Bu da Ahmet.
Saat 7.30'da kalkıp saat 11'e kadar uyumamak nedir ya?
Bir de 11'de uçakları var.
Evet.
Yani uçağımız var.
Aa!
Yüzü çok terledi böyle.
Ben bittim ya.
Bitti arkadaşlar, dur dur. 1 dakika 28 saniye 37 saniye salise.
Oh.
Şöyle arkadaşlar.
Kollarım ağrıdı be.
Şimdi sıra Ahmet'te olsun.
Dur lan ben.
Ahmet yapıyor. Şöyle resetleyelim.
Oha çok kolaymış lan.
Arkadaşlar ben tutayım daha rahat görün. Şöyle.
Sen yap. Benimki kaç?
Senin 1 dakika.
1 dakika 28 saniye.
1 dakika 28 saniye 37 saniye. Şimdi sayıcı da şöyle biraz önüme çekeyim.
Bir dakika.
Şöyle.
Şöyle bir dakika.
Lan kalçanı çok fazla kaldırma.
Bir dakika. 28 saniye.
Şöyle ayarlıyor.
Ne? Ha doğru. 28 saniye.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle de Kars'ı çok beğendik bu arada.
Okey. Evet. 3 2
Kalçanı çok fazla kaldırma. Ve bacağını çek oradan.
3 2 1.
Kalçanı çok kaldırıyorsun.
Ya bir şey olmaz ya, boş ver. Boş ver, boş ver arkadaş. Başka bulursun. Dırı dırı dı dı. <laughs> Arkadaşlar şarkılar söyleyerek başladık. Saati de göster kanka. Biz burada boşuna mı duruyoruz?
Saat 23 oldu.
Şöyle arkadaşlar sizin için abone olun arkadaşlar bu arada 3'e bekliyoruz.
26 Mayıs'ta çekiyoruz.
26 Mayıs Pazar.
28 veya 27 Mayıs'ta yayınlanırsa lütfen bilin bunu.
Bugün cumartesi değil mi? San yazıyor. San pazar değil mi?
İngilizce de bu yüzden.
Pazar değil mi?
Kendimi zorluyorum arkadaşlar.
Sunday. Evet, bugün pazar, Sunday.
Hayır, bugün cumartesi.
Ne?
Bugün cumartesi.
Ha doğru.
Neyse arkadaşlar videomuza dönelim. Şöyle.
Ah.
Gördüğünüz gibi bize bak.
Selamun aleyküm.
Şöyle arkadaşlar şöyle bir hareket plank. Cidden zor bir hareket.
Plank kesinlikle böyle bir şey.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan Kayahan geçebilir.
Aa, bir dakikayı geçtik.
Bir dakika geçti.
Ve 24 oldu.
Hala.
Dakika.
24 arkadaşlar. Gece saat 24. Cidden sessiz olmaya çalışıyoruz. Şöyle havayı da göstereyim.
Saat gece 3'e kadar yatmazsak ne olacak acaba?
Arkadaşlar oteldeyiz. Şu titremeye başladı olmayayım mısın? Azalıyor, azalıyor. Düşecek mi acaba?
Hayır.
Toparlandı. Toparlandı. Şöyle. Düşecek mi acaba?
2 dakika.
Yüzü kırmızı oldu.
Beni geçti beni.
Ve arkadaşlar Kayahan'ı geçti 26. Bir dakika.
Ay. Şu anda çok merak ediyorum.
25 12 25 geçiyor arkadaşlar. Yeni güne başladık biz.
Ha yok lan. Hayır. Neden burada Sunday gözüküyor biliyor musun? Biz yeni bile başladık.
Aa! Arkadaşlar titriyor.
Biz yeni bile başladığımız için Sunday gözüküyor.
Bize bak, bize bak. Ağlıyor. <laughs> Arkadaşlar.
Bitti.
Bitti.
2 dakika. 2 dakika.
2 dakika arkadaşlar.
Bu ben 3 saniyeyi atıyoruz çünkü ben 3 saniye çekiyorum.
Nasıl geçeceğim? 2 dakika arkadaşlar.
Şimdi sıra Can Bartu'da.
Geçeceğimi bilmiyorum.
<laughs>
Ya biraz bana kaldırın ayağa.
Arkadaşlar şu an çok yoruldu ya.
Biz onu kaldırıp geliyoruz hastaneye. Hastanelik oldu arkadaşımız.
Evet arkadaşlar. Götürelim Kars Hastanesi, Devlet Hastanesi.
<laughs> Arkadaşımız hastanelik oldu. Şimdi sırada Hüseyin abi var.
Arkadaşlar şişko olduğum için.
2 dakika.
Bakalım Hüseyin abi 2 dakikayı geçebilecek mi?
Arkadaşlar hiçbir şey yapamayacağım çünkü çok şişko.
Geçeceğini düşünüyor musun Hüseyin?
Hayır tabii ki.
Kaç yapmayı düşünüyorsunuz?
Bir dakika geçemeyeceğim bence ama.
Ben 2 dakika yaptım.
Bakalım.
Benim çok yordu.
Bir dakika bir antrenman yapabilir miyim?
Ne?
Bir antrenman yapacağım. Bir dakika. Şu an daha başlamadım.
Başlamıyoruz arkadaşlar.
Yaparım gibi duruyor. Arkadaşlar sizce yapar mıyım, yorumlarda yazın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Benim skor tahminim şöyle.
Sizin için.
2 Ahmet, 1
Hüseyin.
Hüseyin abi, 3 de ben olurum. Ya da o olmazsa Ahmet 1. Ben 2.
Arkadaşlar iki tur da yapalım.
Ne?
İki tur olsun mu?
Olur.
İki tur yapalım arkadaşlar.
Aa,
Bakalım birinci tur kazananı ve ikinci tur kazananı.
ben en son yapayım onu. Çok kötü belim ağrıyor.
Tamam. Ben de orta yaparım, sen de ilk baş yap.
Arkadaşlar
Ne?
tamam.
Ne oldu?
Belim çok kötü kırıldı.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, ben şu ışığı toparlayıp geliyorum. Evet, şimdi
Arkadaşlar ışığı düzenledim. Şimdi arkadaşlar videomuza başlayabiliriz. Çok karanlık olmuş. Şimdi tekrardan başlayalım.
evet.
Arkadaşlar şimdi da şu yaralandığı için arkadaşlar halı rahatsız ediyor altına
Sen şey yapıyorsun o zaman, durdur falan. Şimdi devam ediyoruz.
başlatayım mı?
3, 2, 1. Başladı. Sayıcı gösterelim.
Böyle arkadaşlar.
An itibariyle 10 saniye olmuş durumda.
Ben 2 dakika yaptım ama çok zorlandım ya.
Burada kocaman bir insan var.
16, 17, 18. Zorlanıyor musun şu an Hüseyin?
Çok değil.
Hemen yüzünü gösterelim. Geldik yakına. Gülümsemeye çalışıyor.
Benim için hiçbir şey. Sizin için yapacağım sadece abone ol.
Evet, Hüseyin'in kanalına abone olmayı unutmayın.
37 saniye geçti. 38, 39.
Futbol editleri paylaş.
Vay.
Evet arkadaşlar, beni geçebilecek mi? Benim çok kötü ağrıdı ya. Hakikaten orada bakın yani.
Oğlum ayağım kayıyor. Hayır, hayır.
Değmiyor.
Yapabilirsin hadi Hüseyin.
53 saniye oldu. Bir an itibariyle 1 dakika olmuş durumda.
Seni geçeyim.
Şak şak şak.
Sen kaç yapmıştın?
Ben 2 dakika.
Seni demiyorum. Kayhan.
28 saniye.
Şu an kaç oldu?
10, 11, 12. Hadi yaparsın. Yap.
Bağırma oğlum, saat gecenin 14'ü.
Hadi. Hadi.
Saat gecenin 30'u olmuş lan.
Hadi. Kaç.
Saat gecenin 30'u olmuş.
Bırakabilirsin.
Aa!
Yere değdi değdi.
Değmedi, değmedi.
Hayır değmedim.
Düşmüş gibi oldu.
Tamam.
Geçtim seni.
30 oldu. 30. 30. Ben kazanan benim.
Çok zorlamadım.
Doğru doğru.
Biliyordum.
Sıra ikinci turda.
Ben üçüncüyüm. Çok kötü belim ağrıdı.
Arkadaşlar Ahmet birinci, ben ikinci. Kayhan üçüncü.
Ben aslında daha fazla yapardım da şimdi kameraları değiştiriyoruz.
Şimdi burada onu yaptığı gibi belki iyi olur diye bunu yapıyorum.
Ben onu kullanmayacağım arkadaşlar. Biz hileci değiliz. Hiç hileyi sevmez biz.
3. Ya tamam lan. Aa, benim kolumda yara mara yok zaten. Al. İkinci turda şöyle bir şart olsun mu? Ayakları kaymasın diye onları koyalım.
Daha çok kayar.
Neyse. 3 2 1.
Çıplak ayaksın oğlum zaten. Başladı.
Oğlum başlasana.
Başlasana.
Aa, unutmuşum.
Neyse.
<laughs>
Oh, 3 2 1.
Tam zamanında başlattım ha. Evet arkadaşlar, 3 saniyeyi buluyor şu an. Oha. <laughs>
Ne yaptın lan? Arkadaşlar bir ağlama sendromu var.
Lan gerçekten mi ağlıyor?
Evet.
Video durdurayım mı?
Yok, durdurma.
Arkadaşlar.
Hastanelik oldu. Arkadaşımız hastanelik oldu. Ama devam edebilecek misin Ahmet?
Edeceğim.
Edebilecekmiş. Öyle diyor
3 dakika
Şöyle
kendisi.
yapacağım hatta.
ağladı arkadaşlar.
Kaç dakika oldu?
42 saniye.
Şu an 42 saniye. Arkadaşlar normalde bir dakika çok az gelir. Ama şu an arkadaşlar zorlu bir durumda olduğumuz için çok fazla geliyor.
İkinci turda olduğumuz için.
Şöyle zorlandı arkadaşlar. Demin şu kadar çıkmıştı. Şu an biraz daha düştü.
Aa,
Yine kaldırdı.
kaldırıyorum çünkü düşmek istemiyorum.
Göbeğim aa tam kıçına dokununca. Dur, tablete geldi. Elim hala ağrıyor.
Ha.
Şöyle yüzünü gösterelim.
Merhaba.
Çok zorlanıyor. Şöyle.
La göbeğini gösterme şimdi.
Şöyle bir dakika oldu bu arada.
Ha, bir dakika mı?
15, 16, 17, 18.
Gözümü
Şöyle 20 oldu. Ve Kayhan'ın son durumu. Şöyle.
Çaktım.
Cidden zorlanıyor bu arada. Sırf video çekebilmek için. Ve beni geçti.
Sırf video çekilmemek için gecenin kaçındayız?
Beni geçti arkadaşlar maratoncuyu. Çok zorlamadım bu arada.
Oh.
Zorlasaydım arkadaşlar 5 dakika yapardım. Arkadaşlar şişko gözükmüyor, bakmayın.
2 dakika olsa öyle bırakacağım.
Atlet giymediğim için.
İşi sağlam almam lazım.
Göbeğim saldı kendini. Ve uyku vaktim gecikti.
Evet, 2 saniye çok az kaldı. 55, 56, 57, 58, 59. 2 dakika oldu.
2 dakika oldu arkadaşlar.
Sağlam alayım.
Aa, dur.
Geçti Ahmet'in. Bir bakalım ne oldu.
Bak şuradaydı ağrı, şuraya geçti, çok kötü.
Sağlam alayım ben.
Nasıl oluyor?
Uy, cidden bu arada pozisyon iyi herhalde arkadaşlar.
Şu an sağlam almış durumdayım.
Üçgen bir pozisyonda. Ve bu herhalde işe yarıyor arkadaşlar. Çünkü biz yere yakın durduğumuz için etler aşağı inmek istiyor. Çünkü yer çekimi diye bir şey var arkadaşlar. Bilmiyorsanız. Şöyle üçgen çadır pozisyonda.
Ne bilmiyorum. Hazır olun çünkü aşağı inmeye durumdayım.
Bacakları titriyor, bacakları titriyor. Tablet çekelim. 2 dakika 33 saniye.
Geçerim, geçerim, geçerim.
Arkadaşlar ben yapmayacağım.
Zorlamaz.
Çünkü yatacağım artık.
Geç de göreyim.
2.40, 2.41, 2.42 çok zorlama.
Belki geçebilirim ama. 3 yapayım da gör.
Çok zorlama bence. 45 oldu bu arada.
Zorlayacağım.
Geçecek arkadaşlar. 3 dakika gelirse arkadaşlar. Kaç beğeni istiyoruz? Kaç abone istiyoruz?
Artı 20 abone, 100 abone, 100 abone olalım.
Arkadaşlar konuşamıyor bile, siz düşünün. 100 dakika yaparız.
3 dakika oldu, 3 dakika oldu.
3 dakika oldu.
Bir de şey istiyorum. 10 like en fazla.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelsin.
Yeter lan.
Ve bitti. Dur dur kardeş.
Oh.
3 dakika şöyle gösterelim.
Ben de artık hadi.
3 dakika 12 saniye 59 saniye. Lan bir dakika daha dayansaydın 13 oluyordu ama. Neyse arkadaşlar şöyle gösterelim. Şöyle.
İyi misin? Öldüm.
Vay.
Öldüm.
Şöyle bir dostluk görüyoruz.
Kollarımı hissetmiyorum. Oh.
Bu arada cidden tebrik ederim Ahmet. İyi savaştın.
Ahmet mi diyorum ona Kayan? Dur.
Oğlum Ahmet dedim la. Neyse.
3 dakika 12 saniye.
Kayhan arkadaşlar. Adını yanlış söyledim. Şöyle cidden iyi bir skor bu arada.
59 saniye.
Bunun plank rekoru arkadaşlar herhalde 23 saat miydi neydi?
Tamam.
Bir saat bile yapamadım.
Şimdi bunu aklınıza tutun.
Tamam. 3 dakika diyeceğim.
3 dakika 13 saniyede.
15 saniye.
Hayır.
Arkadaşlar duymamış olun.
<laughs> Ben orayı aa diyerek geçerim. Neyse. Evet. 3 dakika 13 saniye. Bir salise ekliyoruz be. Neyse. 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar skor başladı ve Ahmet bu şekilde. <laughs> Şöyle hala zorlanıyor. Ne yapıyor ya bu?
Saat gecenin 36'sı.
Şöyle.
Sizin için video çekiyorum.
Gecenin 36'sı dedi arkadaşlar.
Kanka biraz zor. 37 oldu.
Yeni günün 40. dakikası.
Evet, yeni gün Sunday.
Arkadaşlar pazar, yarın pazartesi. Neyse.
Buradan İngiltere. Kaç dakika oldu?
Şu an dakika olmadı kardeşim. 25 saniye, 27, 30 saniye.
Yarım saniye.
30 saniye.
Ay, yarım dakika.
Şöyle Ahmet'in durumu da bu şekilde.
<laughs> Ne haber?
Ahmet'in de
Göbeği açıldı.
Şöyle o da Kayhan'ın pozisyonu çaldı. Ve arkadaşlar bacak kası. Gördüğünüz gibi bu hareket çalışıyor. Bir de karnı. Kolları da.
Ben 3 dakika dayandım.
3 dakika yaptı arkadaşlar.
Oo.
Yani cidden.
23 saatte dayanırım.
Ve 50
Tam bir dakikaya 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bir saniye sonra yeni yıla giriyoruz. Oy, bir dakika oldu arkadaşlar. Yeni yıla girdik.
Yeni yıl mı?
Şöyle ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Böyle bir şey mi var?
Ne yaptı?
Destek aldı ortadan.
Ne yaptı?
Bir dakika. Bu VAR'a gideceğiz.
VAR'a gideceğiz. Ama
VAR'a gidelim. Arkadaşlar gittik. Neyse hadi devam et.
ya bu ara ben editlerken bakarım. Yanlış yapmazsa, ay yanlış yapmışsa ben bu uçaktan sonra bir daha plank yaptırırım.
Evet. Şöyle zorlanıyor karnım. Şöyle arkadaşlar.
Kaç dakika? Aa!
Bir dakika. Düşüyor. Düşüyor. Bir dakika arkadaşlar.
Düşüyor mu? Düşüyor mu?
Oy kaldırdı. Ama bu biraz sıkıntılı bir pozisyon gibi.
Tişörtümdeyse bir şey olur mu?
Efendim?
Tişörtümdeyse bir şey olur mu?
Yok oğlum bir şey olmaz. Bir dakika şunu şöyle yapmak istiyorum. Çekelim. Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Çekiyoruz üstüne. Ve tam 4, 3, 2, 1, 2 dakikaya girdik.
1, 2 saniye. 2 saniye dedim. 2 dakika. Oğlum bırak. Bırak. Bırakması için takviye yapalım. Arkadaşlar şöyle bastırıyorum. 100.000 arkadaşlar.
Arkadaşlar
Pardon. Mertliğe zannettim kendimi.
sizin için o kadar uğraşıyoruz ki adamın bacaklarına bakar mısınız?
Aha ağlıyor. Bana bak, bana bak, bana bak.
Bacaklarına bakar mısınız?
Hey George.
Ama diyor, diyor.
Değiyor mu? Şöyle test edelim, değmiyor, değmiyor. Hey George. Hey George. Aa, düşüyor. George bana bakar mısın?
Uy kaldırdı.
Para lazım. Hey George. George. Ağlıyor, ağlıyor. Tamam, tamam.
Zorlama.
Tamam bırak, <laughs> bırak. Ay 2 saniye, 2 saniye. Kalk.
Arkadaşlar.
İyi misin kardeş? 12 saniye.
Hastanelik oldu arkadaş.
Kalk kardeş.
2 dakika 45 saniye yaptı.
Kalk kardeşim. Ağladı arkadaşlar. Siz video çekmek için. Kol kasını sık.
Sırf video için.
Çok şu an.
Sabahın 40'ında hastanelik olduk be.
Makineye dönüş. Makineye dönüş.
Sizin için, sırf sizin için.
İyi misin?
<laughs>
Arkadaşlar. Ağlıyor bu arada.
Ağlıyor. Biz onu hemen kenara alalım. Şu sırada
Bu arada arkadaşlar var pozisyon yapalım. Ben yapmayayım. Çünkü cidden uykum geldi arkadaşlar. Ve saat çok geç.
yapacaksın. İkinci tur var, yapacaksın.
Kalkamıyorum ben.
Tamam yapayım hadi.
Hadi yapıyorsun.
Ama çok az yapacağım.
Şu an birinci benim, ikinci Ahmet.
10 saniye için salacağım. Çünkü çocuklar kazansın arkadaşlar. Başı oğlum.
3, 2, 1.
Oğlum bir dakika.
Bizim kullandığımız taktiği kullanıyor. Üçgen pozisyonu.
Bu benim.
Üçgen pozisyonu arkadaşlar burada bu plankta daha çok durmanızı sağlıyor. Çünkü bacaklarınızı daha az yoruyor. Aşağıdan kafasını görebiliyoruz.
Arkadaşlar sizin için bu arada çok zorlamayacağım. Uyku vakti çünkü çok yorulmak istemiyorum. Konuşamıyorum. Çeker misin kamerayı? <laughs> Arkadaşlar çok zorlanıyorum.
Ters yaptım.
Şişko olduğum için. Ne yapalım arkadaşlar?
Bakalım karnı çıkmış mı çıkmamış. Bir yukarıdan gösterelim.
Çünkü çocuklar
Üçgen pozisyonu.
bozma.
50 saniye oldu. Üçgen pozisyonunda. Burada kenarda Ahmet var. 10 dakikaya girmiş bulunmaktayız.
10 dakika.
Hayır, videonun 10 dakikasına. Sen de 1 dakikadayız daha.
Videoyu kapatalım mı?
Videoyu niye kapatayım?
10 dakika olmuş ya. <laughs>
Vurayım mı lan bir tane?
Hayır. Aferin.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar bunlar yalan değildir, gerçektir.
Kaç saniye oldu?
Bu kadar. 1 dakika 30 saniye.
2 yıl.
Arkadaşlar bu arada gerçekten gerçek bu. Şu an Kars'tayız, cam açık. Dışarısı böyle. Kars'tayız arkadaşlar. Ahmet burada yatıyor, ağlıyor, bu ne yapıyor? Dayanabilirim diyor. Burada da üçgen pozisyonunda <laughs> bir Hüseyin var. 2 dakikadır duruyor havada.
<laughs> Kaç oldu? Ahmet geçti mi şu an?
2 dakika.
Ahmet geçti mi?
Yok, geçmedin.
Ahmet kaç yaptı oğlum?
Ahmet 45 yaptı. 2 dakika 45 saniye.
Şu an kaçım?
Şu an 2 dakika 10 saniye.
Hüseyin beni geçersen seni döverim.
<laughs> Beni geçersen seni döverim. Şey geldi kenardan.
Kaç oldu? <laughs>
2 dakika 23 saniye, 25 oldu.
Dur hazırlanayım, omuz canı için.
Ahmet kalkmaya başladı.
Bir şey yaparsa bu arada sportmenlik.
Bu arada arkadaşlar elim sallanıyorsa planktan 3 dakika durdum o kadar.
Bak.
Ahmet'i geçmeye 5 saniye kaldı.
40 olursa öldürürüm bunu.
40 oldu, 45 olması lazım.
O ya abi ya saymam ya. Saymam, böyle bir şey yok ya. Saymam. Saymam. Saymam ben. 3 dakika yapacaktım, kapat. Saymıyorum. Devam. Bana ne ya? O kadar yaptım, böyle bir şey yapamaz ya.
Tamam, 3 saniye keseceğim. 45'te yapmıştın çünkü.
Arkadaş. Ya böyle bir şey yok ya.
Beni geçme.
İtti adam. Tekrardan yapacağız bana ne? Bu saniyeden başlatacağım ya, yapmasaydı.
Tamam, 3 saniye keseceğim. Çünkü 3 saniye önce yaptı. Başlatıyorum. Arkadaşlar bu arada itti diye, yoksa ne yapayım ben? Bu arada seni geçti, haberin olsun.
Başla. Başlat.
3, 2, 1 başladım.
Yine üçgen pozisyonunda bir Hüseyin var. Burada da
Selamünaleyküm.
nasıl yatmışsa bu da üçgen pozisyonda yatmış bir Ahmet.
Kaç oldu?
Dışarısı karanlık.
Kaç oldu?
Bakayım. 3 dakika.
Ağrıyor.
Geçtim seni. Geçtim seni.
Geçtin.
Geçtim mi?
Hı hı.
Devam arkadaşlar, sırf sizin için. Dedim mi arkadaşlar, maratoncuyum kardeş. Hop bakkal.
Vallahi geçti.
Ay şok. Hop bakkal.
Lan 5 dakikadır sana 100 lira vereceğim.
Hop bakkal. 100 liraya ihtiyacım yok. Sen takipçilerimize dağıt arkadaş.
Ya bu kadar durdu arkadaşlar.
Hop bakkal.
Bu kadar durdu.
Kaç dakika?
3 dakika 4 dakikaya 10 saniye kaldı.
Aa, oha.
Saymaya başlıyorum. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 4 4 dakikaya girmeden yaptın.
Say.
57 ay 58 olmuştu.
4 dakika mı?
Bitti mi? Arkadaşlar saat
Bir dakika. 58 olmuştu. Bir de 3 saniye kesiyorum. 55 yaptı. 3 dakika 55 saniye. Ben 3 dakika 17 saniye.
Benim kırıldı.
Burada da beli ağrıyor. Evet arkadaşlar, bunların hiçbiri yalan değildir. Bunların hepsi gerçektir. Vallahi size kanıtını verebilirim. Annem burada, gerçektir ya. Hüseyin'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Ya benim kırıldı.
Futbol editleri falan paylaşıyorum. Burada belin kırılmış. Az önce yürüyordun, neyse.
Benim
Görüşürüz. Sen de görüşürüz de.
Görüşürüz.
Sen de görüşürüz de.
Görüşürüz.
Siz de görüşürüz.
Hoşçakalın, bay bay. Görüşürüz.
Anne.
Baksana bu kadar durdu ya.
Anne. Gel.
Bunların hepsi gerçektir. Kars'tayız. Çok soğuk oldu. Neyse.
Anne.
Evet arkadaşlar, yeni güne girdik. Neyse. Görüşürüz.
Benim kırık anne.